Şimdi başkanım, değerli meclis. Tabii konu çok farklı noktaya evrildi ama e, ben e, yine birkaç e, veriden bahsetmek istiyorum. E, cevap niteliğinde gibi değil yani. Şimdi şöyle, e, biz aslında denetim komisyonu incelediğimizde birkaç e, hatalı kusuru bularak çıktık. Fakat bir de kusur olmayan fakat fahiş fiyatlı işler var. Yani bugün baktığımızda suç unsuru yok. Evet, doğrudur. Yani suç demeyelim de bir kusur gördüğümüz bir durum yok. Fakat fahiş fiyatlar var. Mesela bir ihaleden bahsetmek istiyorum. İhale iki tane parkın ihalesi. Yine iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yılında başlayan, iki bin yirmi dört yılında tamamlanan e, Şehit Uzman Çavuş Mehmet Emin Yahşi Parkı Gazi Osman Paşa mahallemizde ve Fatih mahallemizde Altınkent diye tabir ettiğimiz e, Sami Altan Parkı. Şimdi bu iki park için ödenen toplam bedel yirmi iki milyon T L. yirmi iki milyon T L'nin iki park için fahiş olacağını düşündüğümüzden e, birim fiyatları inceleme gereği duyduk arkadaşlarımızla. Sonra fark ettik ki iki bin yirmi üç yılında Bergama Belediyesi e, çim, rulo çim alımı yapıyor muhtelif parklar için. kırk lira artı K D V'den. Aynı yıl Bergama Belediyesi ihale yapıyor. üç yüz on lira artı K D V'den rulo çime. Aynı belediye, aynı belediye, aynı çim, belki aynı firma, bilemiyorum alınan yer. Biri kırk lira, biri üç yüz on lira. Bakın burada montaj yok. Montajın fiyatı seksen lira. Onu hiç girmiyorum yani. Genelde öyle bahsedilir. Öyle bir durum yok. E bunu da metrekareyi vurduğunuz zaman milyonlar yapıyor. Ardından aydınlatma direklerine bakıyorsunuz. Kendim elektrik elektronik mühendisiyim. Kendim inceledim. dört metrelik bir aydınlatma direğinin bugün sabahtan tekrar fiyatını aldım. Bir yanlışlık yapmamak adına. altı bin artı K D V fiyat aldım. iki bin yirmi beş yılında altı bin artı K D V fiyat aldım. Biz bu direklere iki bin yirmi üç yılında yirmi iki bin beş yüz lira fiyat vermişiz ihalede. yüz kırk sekiz tane direğimiz var. Yani bugün üşenmedik, hesaplattırdık. Bugün bir mahalle parkının maliyeti ne kadar diye. Yaklaşık olarak dört buçuk beş milyon civarına mal oluyor bir mahalle parkı. iki bin yirmi üç yılında bu fiyatın yaklaşık üç buçuk milyon civarında olacağını varsayarsak iki parkın toplam maliyetinin yedi milyon civarında olması gerekiyor. Fakat biz yirmi iki milyon lira para ödedik. Yani iki tane ihaleden hem esnaf çarşısından hem de parklardan oluşan toplam bize göre fahiş fiyat otuz milyon lira civarında. Şimdi biz geçen dönem Bergama Belediyesi olarak, e, daha doğrusu Bergama Belediyesi'nin o günkü yönetimi bildiğiniz üzere satışlar gerçekleştirdi. Olabilir. Belediyenin bütçesi gereğidir. Sizin